Herkese merhabalar sevgili dostlar. 28 Kasım Perşembe günü İzmir yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, şimdi bizleri İzmir'de bekleyen sadece 6 koşul bir program var. Pek alışık olduğumuz bir durum değil ama takdir edersiniz ki İzmir'de haftanın 3 günü artık yarışlar oluyor. O yüzden de böyle programlar olması normaldir. Bazı günlerde böyle denk gelebilir. Kocaeli bu arada yayında. Kocaeli'de 9 koşu var. Yani biliyorum genelde İzmir tabii ki daha fazla oynanıyor Kocaeli'ye kıyasla ama hani 2 altılı varken hem de bu kadar yani yarış farkı varken 3 tane yarış fazladan olacak Kocaeli'de. Bunu bir değerlendirmenizi ve Kocaeli videosuna da bakmanızı tavsiye ediyorum. 2 altılı var. Oraya da çok güzel bir oyunumuz var haliyle hazırladığımız. Sizinle videosunu onu da paylaşıyoruz zaten. Kanalımızda mevcut, izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim. Beğeninin dışında tabii ki ve videoyu beğenmeyle abone olmanın dışında bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz. Bu destekler zorunlu değildir. Ve lakin hani tamamen gönlünüzden geçen bir durumsa bu, bize böyle destek verebilirsiniz. Herhangi bir şey söz konusu değil yani üyelere ayrı oyun, üye olmayanlara ayrı oyun yok arkadaşlar. Biz ne yapıyorsak hepsini bu videoda anlatıyoruz. Ekstradan başka bir şey yok. At saklamıyoruz bilginize. Evet, ilk yarış saat 3.30'da İzmir'de 15 handikap dişilere mahsus 4 yukarı Araplar 1900'de kuma çıkacaklar. Arkadaşlar burada sürpriz bir favorim var. 4 numara Derya Dil, Muhammed Mirbilgin Dersek Safkan 4 gün evvelki dördüncülüğüyle birlikte yeniden performansını yükseltmesini beklediğim bir safkan konumunda. Derya Dil'e burada güveniyorum. İlk sırayı bu safkana verdim. Hemen ardından Adem Ceylan'la birlikte izleyeceğimiz Çam Sakızı 1 numara. 6 gün evvel 3. olmuş bir safkan. Ve Hüseyin Şimşek'le birlikte 12 gün evvel ikincilik elde eden bir isim. 2 numara Duygu Deniz'im değerlendirmeye aldığımız isimler oldu. 4-1-2 3 atlı oyunu yeterli buluyorum. Açıkçası bu yarışta bütçeyi değerlendirmek istemedim. Geniş kupon burada önermiyorum. Başka ayaklarda daha fazla at yazılabilir. Bu ayağa 3 atla geçmeyi hedefledim. İkinci koşuya geldik. 8 atın start alacağı bir yarış. 21 handikap düzeyinde 3 yukarı İngilizleri 1400 metrede kum pistte seyredeceğiz. Saat 4'te koşulacak bu koşu. Evet, 8 tane at var ve birbirine yakın düzeyde birkaç tane isim özellikle dikkat çekiyor. Yani 1, 2, 3 ve 4 numaralı safkanlar ve 5 numaralı safkanlar, özellikle bu 5 at. Hatta belki 6 numara Dige Perit de dahil edilebilir bu gruba. Birlikte böyle bir diğer isimlerden birazcık daha ayrılmış durumdalar 7 ve 8 numaradan. Peki bunlardan nasıl bir tercih yapılmalı? Arkadaşlar bir kere bu yarışta asla tek atmayın. Çünkü çok yakın isimler birbirlerine ve birbirlerini geçebilecek durumdalar. Sıralama olarak oyun vermek istiyorum. Nevzat Avcı ile birlikte 56,5 kiloda 12 gün evvel kazanan isim Muğlalı Adnan 5 numara favoridir. 6 gün evvel kazanan Yiğit Ünver'le Grand Sun 2 numara ikinci at. Bir hafta evvel kazanan Adem Ceylan'la Cassius King 1 numara 3. attır. Sonra Muhammed Mirbilgin'le Adli Geperit 6 numara 4. at olarak değerlendiriyorum. 12 gün evvel ikinci oldu. 54,5 kiloda uygun durumda ve dış startlı en dış kulvardan çıkacak.
Bundan sonra da arkadaşlar bu 4 at yeterli olabilir. Osiris ve Batman çocuğunu da ekleyip, yani 3 ve 4 numaralı safkanları da ekleyip bir geniş kupona gidebilirsiniz. Birinde Alaaddin Küründük, diğerinde Erhan Aktuğ olacak bu safkanların. Şöyle ki bir önceki koşuda fazla at yazmamamızın gerekçesi de budur. Hani orada 3 at da bıraktık. Burada isteyen 4 at, isteyen 6 at şeklinde geniş kupon yapılabilir. Burada çünkü yani bu atların hiçbirisi sürpriz olmaz ama eminim ki mesela kazanan at burada 8 lira ganyanla kazanabilir, 9'da kazanabilir. Yani böyle bir durum var. O yüzden bu ihtimali göz ardı edemeyiz. Geniş kupon için 6 ata kadar çıkılabileceği kanaatindeyim bu koşu özelinde arkadaşlar. Gelelim 3. koşuya. 6 safkan start alıyor. Kısa vade 6-4 yukarı Arap atları 1900'de kum pistte çıkacaklar. 6 safkan içerisinde burada değerlendirmeye alacağımız isim arkadaşlar aynı zamanda bizim favorimiz olduğu gibi banko tekimizde olacak, öyle gözüküyor. Ya tabii ki bir önceki koşuda benzer bir durum vardı ama burada bir fark var. O farkı tabii ki söyleyince anlayacaksınız. Burada kaliteleri daha yüksek olan isimler olduğu kanaatindeyim. Bir de bu isimler içerisinde en formda diyeceğimiz ve en çok bize ümit vaat eden ismi tek geçeceğim. O da arkadaşlar 57,5 kiloda Mustafa Çiçek'le birlikte 6 numara Gerard. Bu sene 4 yarış koştu sadece. 44 gün evvel ikincilik elde etti. Verdiği 44 günlük arada bence bu atı daha böyle sağlam getirmek adına verilmiş bir ara. Size şöyle bir atı göstermek istiyorum performansını. Bu önemli. Niye? Çünkü bu sene ilk koştuğu yarış gördüğünüz üzere Şubat ayındaydı. Orada bir aranın ardından koşmuştu ama sonra bir kez daha ara verdi. Eylül ayında 2 tane yarış koştu. Bir tanesi galibiyet. Sonra Ekim ayında bir ikincilik ve şimdi 1,5 aylık bir arayla buraya hazırlanmış vaziyette. İdman bilgilerine bakalım. 25 Kasım tarihinde bir 58-80 çok rahat bırakılmış bir idman. Hani Gerard ayarındaki bir at, bundan zaten yani bahsetmeye gerek bile yok. Hani 54-53 falan görebileceğini biliyoruz hepimiz bu atın. Burada tamamen rahat bırakılmış bir idmanı söz konusu. Arada başka idmanlar yaptığını da hani söyleyebiliriz. Ben burada bu atın kazanmasını bekliyorum. O yüzden 6 numara Gerard'ı sizlere bankotek olarak bıraktım. Tabii ki Fırat Baba, Ildırlı, Kozbos, Demirniyat ve Anayurt gerçekten kaliteli isimler ve etkili koşabilirler. Ama mesela örnek Anayurt'tan bahsedelim. 2.14 derecesi var. Çok yanıltıcı. 2023 yılında elde ettiği bir derece. Anayurt eskiden formda olan bir attı. Şu anda o eski Anayurt değil. Böyle bir durum var. Bunun dışında mesela 2.12 derecesi olan bir safkan ki bir de 2024 hani bu sene görülmüş bir derece. Ildırlı. Ildırlı da tam anlamıyla eski formunda değil. Yoksa çok daha büyük yarışlarda da görürdük zaten ama Ildırlı'nın da mesela bakın burada bir anda işte 8. olabiliyor, 6. olabiliyor. Yani net bir güven verdiğini söyleyemem. Şu anda Gerard daha sağlam bir isim. O yüzden Gerard'ı tercih ettik. 6 numara Bankotek. Dördüncü koşuya geldik. Saat 5'te koşulacak bir yarış. Şart 2 düzeyinde 3 yaşlı Arapları 1400'de kum pistte izleyeceğiz. Burada tabi yarış kazanmamış isimler de var. Yarış kazanmış isim 3 tane, yarış kazanmamış 4 tane safkan bulunuyor.
Arkadaşlar bizim atımız burada Lider Karaca da start almakta. Beklentimiz var. Muhammed Mirbilgin son yarışta da kendisi binmişti. Burada da yine tercih ettik. Burada hem Muhammed Mirbilgin de atımıza binmeyi istedi. Hem de biz de kendisini zaten tercih ettik. Burada 54 kiloda uygun durumda start alacak safkanımız. Galibiyet şansı olduğunu düşünüyoruz. Hani kazanmasa bile ikinci olmasını, üçüncü olmasını zaten bekliyoruz. Tabelada yer alacaktır bu grupta diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Yarış kazanan isimlerden bir tanesi Arslan Yiğit hiç kumda koşmadı. Özgür Furkan sentetikte kazandı. Kumda pek etkili bir yarışı yok. Hatta en iyi derecesi Lider Karaca'dan bizim atımızdan daha geride. Bu durumda bir tek geriye Melih Tay kalıyor. 2 numara Melih Tay buranın favorisidir. Bunda bir abes yok zaten. 2 numara Melih Tay Hüseyin Şimşek'le ilk önerimiz. Ardından kendi safkanımız 4 numara Lider Karaca'ya şans veriyoruz. Peşi sıra ilk kez çıkacağı kumda belki daha iyi koşabilir. Yani çimde iyi koşuyor da burada kastımız Özgür Furkan'a kıyasla daha iyi koşabilir. O yüzden 1 numarayla devam ediyoruz. Son ihtimal olarak da garanti almak adına Nevzat Avcı idaresindeki Özgür Furkan'ı yazıp 4 ata çıkabilirsiniz. Sıralama 2-4-1-3 şeklinde olmuştur. Şöyle bir son idmanları da göstereyim atlar için. Lider Karaca bizim safkanımızın 11-20 30-20 şeklinde bir rahat tempo idmanı bulunmakta. İdman jokeyi Abdülmelik Aslan'la birlikte yaptı safkanımız bu idmanı 24 Kasım tarihinde. Bu idman haricinde diğer isimlerde de baktığımızda idmanlarda, yani mesela oğlum Seyfi'nin idmanı burada eski bir idman. O yanıltıcı olmasın arkadaşlar, belirteyim. Melih Tay'ın 43'ü var. Arslan Yiğit'in 42,5'u var. Yani atlar birbirlerine çok yakın arkadaşlar. Gerçekten bizim atımız Lider Karaca da dahil olmak üzere buradaki bu ilk 4 at birbirine çok yakın düzeyde. O yüzden geniş kuponcular 4 atı birden yazarsınız. Yoksa sıralama 2-4-1-3 şeklinde oldu. 5. koşu saat 5.30'da koşulacak. 4 at start alıyor. 14 handikap. 2 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı. Ya burada garantiye giderim diyen varsa 4 atı birden yazarsınız. Yani hepsi yapıp geçersiniz direkt burayı. Ama tabii ben ufak bir oyun yapacağım diyenler varsa onlar için de bir tavsiyem olacak burada arkadaşlar. Muhammed Mirbilgin de 1 numara Koban Nehri favorimizdir. 1.28.68 derecesi. Şu anda grupta en hızlı derece zaten. Ya 14 handikap ve 2 yaşlı bir İngiliz için zaten 1.28 yeter. At 1.27'yi görürse de sürpriz olmaz. Rakip olarak gördüğüm, en ciddi rakip olarak gördüğüm daha doğrusu Tugay Alıcı idaresindeki King 7 2 numaradır. O yüzden yani 1 ve 2, 2 at yazılıp geçilebilir burası. Ya da 4 ata çıkıp ben burada sürpriz deneyeceğim diyenler varsa hepsi yapabilirsiniz. Yalnız sıralı ikili bence burada bir arkası iki sıralı ikilisi oynanabilir. Bunun haricinde de tabii ki Şunu söylemek lazım, yani bir numaranın hani kazanma ihtimali var diye burada bir tek geçme durumumuz söz konusu olmuyor. Çünkü 1-2 şeklinde bir oyun daha çok düşündüm. Ama diyorsanız ki ben alternatif tek olarak istiyorum Koban Nehri'ni, olur. Yani o da olur. Yani olmaz diyemem yani. Banko tek değil ama. Banko kesinlikle değil. Bu grupta çünkü sürpriz çıkabilir yani. Bu ihtimali göz ardı etmeyelim. O yüzden bir numara alternatif tek. Yanına öncelik 2 ile olmakla birlikte hepsi de yapabilirsiniz. Yani 1 olur, 1-2 olur, bir de hepsi olur. Zaten başka bir oyun olacağını zannetmiyorum burada. 6. koşu saat 6'da Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1600 kum pist yarışı. Burada 12 adet safkan start almakta. Son yarıştayız arkadaşlar. Favorimiz Oğuz Eren'le birlikte bir numara Violet 18'dir. Ya bu atın tabi tabela durumunun bu kadar iyi olması ve yarış tecrübesi kazanmış olması bizim için favori olmasına yetti. Devamında Alaaddin Küründük'te Uçan Gala 12 numaraya şans tanıyacağım. 4 yarışta tabela yapan bir isim. Bir tane ikinciliği de var. Burada ihtimali yüksek. Nevzat Avcı ile Sessiz Kurt 11 numara yine önereceğiz. 42 günlük arasıyla birlikte dikkat çeken bir safkan. Ama tabii bu ara kötü bir ara değil. 2 yaşlı bir İngiliz olması sebebiyle. Runner Mustafa Çiçek'le önereceğiz 10 numara. İlk kez kuma çıkıyor. Çim'de etkiliydi ama son yarışta 5.lik. Ya Cougar temsilcisi, Sri Pekan temsilcisi her türlü kumda gider. Bir sıkıntı olmaz. 4 atlı bir oyun böyle olur ama isteyenler geniş kuponda Express Wish 6 numara yazabilirsiniz. 21 gün evvel kumda 4. oldu. Kurt Erekürüsü safkanı burada ikinci startında bir fark yaratabilir. Dikkat etmekte fayda var. Ve Muhammed Mir Bilgin'le ilk kumuna çıkacak olan Ella Dora 5 numarada ilave edilebilir. Bu 6 ve 5 ilavesi artık geniş kupon zaten anlıyorsunuz. 4 at ya da 6 at şeklinde bir planlamaya gittik burada. Yani hele iki teke çıktıysanız burada bu 6 atı da yazın derim yani ne olur ne olmaz ihtimali için. Ama iki tek yapmadıysanız burada 4 atlı da bırakabilirsiniz. Bütçenize göre yine 6 atı tabii ki çıkılabilir. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer videomuz yayındadır. Biliyorsunuz ki Kocaeli 9 koşu var. 2 altılı var. Orayı oynamanızı, izlemenizi tavsiye ederim. Bir bakarsınız en azından diyorum. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Zorunlu değildir ama destek vermek isteyenler katıl üyesi olabilir veya teşekkürler üzerinden bize desteklerinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.